Efendim?
Merhaba Oya'cığım. İlk iş günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hilal Hanım çıkmış. Belki fark etmişsindir. Bugün pek keyfi yoktu.
Evet, fark ettim.
Oya'cığım, artık onunla birebir çalışacağınız için bazı şeyleri bilmende fayda var. Sanırım bir an önce seninle konuşmamız gerekiyor.
Tabii, ne zaman isterseniz.
Bence vakit kaybetmeyelim. Bu akşam konuşalım.
Tamam.
Ne yapsak? Buradan kaçta çıkacağımı da bilmiyorum.
Ben evde olacağım. İsterseniz işiniz bitince bana gelin, rahat rahat konuşuruz.
Tamam o zaman. Akşam görüşürüz.
Allah uzun ömürler versin.
Poyraz. Hoş geldin. Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ ol. Selamünaleyküm. Sağ ol. Eyvallah.
Geçmiş olsun abi.
Haber Ali?
Hoş geldin.
Geçmiş olsun Poyraz.
Eyvallah, sağ ol. Haber kız cadı?
İyiyim Poyraz abi. Çok geçmiş olsun.
Ne haber, şantiye uğradınız mı?
Uğradık. İşler yolunda, bir problem yok.
Sana sorup istediğin yere asayım dedim abi.
Nasıl istersen Metin. Burası artık sana emanet koçum.
Eyvallah.
E iftar sofralarına başladınız mı?
Mevlütlerden önce evde verildi. Ama kahvede henüz başlamadık.
O zaman bu akşam başlayalım.
Ali, Eren, hadi bakalım yardım edin, akşama iftar var.
Kusura bakma Kazım. Ama bunu yapmaya mecburum.
Hemşire hanım, diğer odaları da kontrol edin.
Tamam efendim.
Bu hastanın yanına hiçbir ziyaretçi sokulmayacak. Hastanın başında sürekli nöbette olunacak demedim mi?
Özür dilerim efendim, bir daha olmaz. Lütfen beyefendi, sizi dışarı alabilir miyiz?
Bahsettiğimiz gibi kamu arıttığı deniz suyunu İstanbullulara verebilmek için ilk önce baraj suyuyla karıştırmak zorunda.
Ama barajların durumu ortada. Önümüzdeki üç sene içerisinde deniz suyuyla karıştıracak baraj suyu bulamayacaklar. Böylelikle kamunun arıttığı su da kullanılmaz hale gelecek.
Biz size kurduğumuz tesisi Türkiye'de başka kimseye kurmayacağımızın garantisini veriyoruz. O yüzden suyu sizden almaya mecbur kalacaklar.
Dolayısıyla bu havza işe yaramaz bir hale gelecek. Bana sorarsanız kamunun sizden alacağı suya karşılık bu araziyi onlardan isteyip yeni bir uydu kent yapabilirsiniz.
Söylediklerinizin doğru olduğunu varsayalım. Sizler bana iki yakada toplam yedi depolama ve dinlendirme tesisi öneriyorsunuz. Eğer arazilerin maliyetini de hesaplayacak olursak proje yüz on milyon avro değil yüz yetmiş milyon avroyu buluyor. Düşünmek için zaman istiyoruz.
mister Ronald da teklifini tekrar gözden geçirmek için zaman istiyor.